Dürbün de var burada. Gel gel şu dürbünü de al.
Lan.
Yarışmacının bir için oyunun sonuna geldik arkadaşlar. Ha- Hamza da çekti birini.
Aa burada ses.
Yok benim çektiğim bottu galiba.
Altımızdaki bot. Şurada adam.
Vursana Ahmet onu.
Vurayım abi.
Ya.
Silahını alayım.
Abi sıkan mı?
Çıka çıka arkana çık.
O da gitti. Şimdi büyük binadakiler kaldı. Şimdi bana mermi lazım. Tamam. Şu arada Allah görünüyor bak, solda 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 şu köşede. Geçecek gibi beyler sola doğru.
Bana mı geçiyor?
Şurada aynen ge- geçti mi?
Sanki pencereden
Gel geldim abi. Evet evet ben de öyle duydum. Oradaki. Arkandayım. Benim setim bir ha, ben tek yerim. İçeriden oynayalım.
Gel Bana mı oynadı?
Şafak olmadı.
Şap.
Evet, Hayron'un arkasına baksana, bot var galiba.
Burada.
Şurada biri.
Ulan çok yakındı be mermi.
Biri de şunda.
Çok yakındı. Nasıl yemedi ki onu, neyse. Abi.
Çok.
Mesese bayacağım da.
Bir tane baygın alıyoruz.
Efendim.
Rushlıyoruz. Uzatmayalım. Diğerleri gelecek şimdi. Diğer oyuncular. Hadi iki kişiyse yapalım onu. Bak. Orta kat. Tamam bas bas bas.
Aldım baygın.
Bas beyler bas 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 bas. Hamza arkandan geliyorum. İkimize. Koş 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 Hamza koş. Olay budur abi.
Adam burada.
Bittiler.
Eyvallah eyvallah.
Ya bir de bak rakip rushlayınca çok panik yapıyor.
Şurada ya.
Yedi bir tane. Gördünüz işareti. Beyler ben soldan tek gittim ha. Bunları biraz sıkıştırmanız lazım oradan.
Tamam abi bunlar.
Bayıldılar mı abi?
Ahmet soldan tek şuradan açık var.
Arkadan
Ayrı.
İki baygın.
Vurdum buradan.
Ayrı yetiş yetişeceğim.
vuramıyorum olsun.
Bura bitti. Bura iki baygın. İki kişiydi zaten.
Arkaları vardı bunlar.
Bomba geldi.
Aynen yukarı, yukarısı var.
Şey mi? Abi bizim bizim önümüze baksana.
Neredeler abi?
Hemen bakacağım abi. Solda da var.
Her yerden çıkabilir.
Hamza Hamza burada da var.
Şurada bir yerde.
Burada da ses var lan.
Kitim bir taneymiş. Da bastım.
Ben bende var yedi tane. Ben gel vereyim sana. dört tane veririm. Kanka sen bizimkilerin arabası nerede?
Baygınım.
Ferhat abi baygın gene.
Sanki onlar da herhalde. Nerede abi arabalar?
Canı yok ya.
Şu adamlar.
Şurada açıkta.
Beyler dört tane kit attım buraya.
Yukarı çıkmış.
Karşıda Ahmet.
Oo, X, X de baygın.
O herhalde.
Karşıda da baygın Ahmet.
Onlarda da iki baygın var abi.
Üç kişiler ha.
Bomba attım.
Bir tane kaldı.
Ka ka karşıda mı aşağıda mı?
İyi arkası herhalde.
Karşıda.
Gördüm gördüm. Ha kanka ikisi de baygın bizden. İstersen sen dön, ben de bomba atayım.
Hemen döndüm.
Benim canım hızlı gidiyor.
Ha geliyor.
Benimki daha hızlı gidiyor. Önde, önde ben var.
Ben kimi tutayım?
Ben de geliyorum.
Tam senin.
Ben de geliyorum. Ya da gelmeyeyim mi ben? Yetişir mi?
Yok gelme gelme yetişiyor.
Yo yo yetişir.
Öldüm ben de.
Yapma be.
Sonra da
Rushlayacaklar o zaman bunlar. üç baygına. Ben gelirsem de öleceğiz. Neyse geliyorum.
kal orada ya.
Geleyim ya. Kim alabilirsem artık.
Zaten çok açız kanka.
Sis atsana abi gene. Ya da
Kanka şuraya gelirse her türlü ölürüz ya.
aynen.
Ahmet önünde tek o. Tam o önündeki eğimde.
Aa, karşı...
Bug'dan gördüm.
Allah. Ben de öldüm. Bakayım bir. Ben oraya bomba attım üç tane. Nasıl hasar almadılar ki bombalardan? Hayır Hamza geliyor mu?
Oynuyor mu? Geliyorum da yetişemem oraya kadar herhalde.
Ben, yok ben geleceğim. Bombayı attım.
Şu ağacın arkasına geleyim.
Heh. Red Zone ölürüz şimdi. Kanka canını doldur gidelim. Alana gidelim. Bir sonraki direkt öldürür.
Onların leşi geldi mi ikisinin?
Bana gelmedi. Size geldi mi?
Ahmet sola mı oyna?
Aa, ben göremiyorum ki şimdi.
Gel.
Löbü kardeşim. Karşıda var hal.
Abi canı basınca arabayı çevir.
Köşeden pikliyor burayı da. Oğlum hepsi hepsi yaşıyor bunların Hamza. Hepsi yaşıyor. İki adam daha var karşıda.
İki kişi.
Kanka elli saniye Hamza.
Gidin abi.
Bomba attım çıkıyorum.
Çok güzel bomba.
Ay.
Hadi gidelim.
Bitti.
İkisi de.
Çok güzel oldu.
Üçü de.
Hmm.
Üçü mü? İki, iki, iki ya. Üç, üç, üç adam yok ki oğlum. Kalmadı ki üç adam. <laughs>
Ne bileyim üç tanesini gördüm.
İşaret şey var onda, bak baksana duruyor mu? Alana doğru git işte ya. Zaten oy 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 kanka oraya öyle.
Ahmet sağı gördün mü Ahmet?
Lan ona da mı kase attın birader? Gel gel.
Evet hadi zar atıyoruz.
Çektim geldim.
Hadi siz bizi aratın Serhat abi.
Aynen. on beş.
Ahmet şurada da var.
Kanka az yukarı çıkalım da.
Alın bakalım.
Şu önde bir yerde cover var.
Ben iki yüz yaptım lan.
Ah bak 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 bak.
İkisi açık mı?
Bak şurası cover. Sıkma şimdi. Birazdan sıkalım.
Ben M G L atacağım şuraya.
Tamam. Az ileri gitmiş.
Bunu alıyoruz değil mi?
Az ileri gitmiş o. Az geri gelmez mi? Beklesek geliyor gibi. Az gelsin. Sıkalım. üç.
Lan Hamza.
<laughs> Ulan Hamza.
Oğlum, oğlum, oğlum ya vallahi ya.
Şurada.
Ama Ahmet nasıl sayıyor?
Kanka hep çatıyordu. Şurada biri de.
Hadi aynı anda spreyliyoruz diyor. üç.
Aha bitti takım galiba. Kilim geldi.
Şurada.
Erdem gaza geldim lan.
Tam canı yok.
iki yüz.
Yedi benden. Oy! Of o ne vuruştu be?
Geri döneyim iki tane.
Kanka adam aşağı iniyor.
Buralardan ne loot yapmışlar.
Beyefendi acaba ölseniz mi artık?
Ya. Biri de şurada. Nasıl tepeden vuruyor?
dört yedi benden. dört yedi benden ama küçük yedi mermileri hep. Biri önümüzdeki evde.
Kulübede.
Önümüzdeki evde solda. Alan, alanda, alandaki headshot yedi.
Ay çok iyi alanda. Sağına atıyor abi sana. Şurada ya.
Ona bir tane vursam Allah'ına kavuşacak o da. Benim cana bak. Kanka solda iki kişi var Hamza. Sola da baksana sen. O niye ölmedi hala ya?
Solda nerede?
Şurada iki kişi.
Tamam.
Mekanı cennet olsun. İki kişi aşağı koşuyor kanka. Şurada. Yedi bir tane.
iki yedi.
Üstteki de benden iki yedi. on bir tane mermim kaldı birader. Mutanta geçeyim o zaman. Ben mutant vardı orada.
M G var bende. Ben yedi altmış iki varsa ver bana. M dördün mermilerini ver.
Şöyle bir. Ha kanka geçiyorlar, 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 geçiyorlar. Geçtiler. Vuramadık. Lan o kadar adam öldürdük. Hiç tut yok mu kenarda yakında ya? Gider alırdık. Drop arkamıza düşmüş Hamza. Şuraları geziyorum ya. Fightlasınlar kanka. Şuradan çıkıyor. Çıktı. Bir şey çıktı oradan.
Senin tepen var, senin tepen var.
Tamam olsun.
Motor geldi.
Ben tepedekini gördüm. Sen mer- mermini çok bitirme, birbirine sıksınlar.
Ha motorların canı yok.
Şey değil mi? Bu tepe alan dışında kanka. Ses etmeden yukarı çıkmaya çalışıyorum şimdi.
Tamam. Ben orada herhalde, oraya bomba attı.
Oo. Aynen. Yo ben gördüm adamı. Tek kişi birini gördüm. Diğerlerini görmedim. Bunlar muhtemelen ikidir.
Birini çekiyorum. Diğeri bana oynayacak.
Kulübe mi baygın?
Yok, kulübe yaşıyor. Tam tepemde. O da bayıldı.
Şu an oynuyorum.
Arkadaki de baygındı zaten. İkisi gitti. Bir dakika, bir baygın. Bunu çekti. Bir tanesi daha baygın. beş.
Motorlar iki geldi.
iki, üç. Öndeki son o zaman. Bomba geldi.
Önde tepelikte. Ön arkasında.
Aynen orada. Bomba atıyorum. Bombanın patlayacağı yerde. Oy çok güzel bir bomba. Çok güzel bomba.
Bomba atmasan alırsın bunu ya.
Çok güzel bomba.
Bomba atıyor.
Kanka, kanka bana hiç salma şu an. Şu an tehlikeli pozisyon.
Almadım bombayı. Çıkalım mı yavaştan?
Hadi çıkalım.
Aşağı vurdu buraya araba.
Alan.
Önümüz aynı yer.
Hamza arkadayım ha.
Canım yok, on, o da yedi bir.
Gör, gör, gördüm onu. Gördüm onu. Bana göstermiyor.
Yanındayım.
Hadi göster bana.
Oynayayım mı?
Kanka riskli pozisyon, alan da geliyor. İstersen bekle o çıksın. Hadi. Biz win aldık arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar biz win
Helal ki.
Yine aldık da kardeşim.
aldık.
Ben de yirmi attım. <laughs>
<laughs>